Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Squid Game, Squid, Squid, Squid Game, Squid, Squid. Beştaş aldım arkadaşlar. Belki size dağıtabilirim. Arkadaşlar, haberiniz olsun. Yorumlara yazın. Yazanlara belki dağıtabilirim. Hangi ilçede olduğunuzu da yazın. Ankara dışında olanlara dağıtamam çünkü ben Yok. Yok. Arkadaşlar bakın. Beş taş. Beş, beş, beş. Hani şöyle var ya. Böyle yapıyorsun. Yakında bunu dağıtacağım bir. Ankara'dakilerden. İnadına yurt dışın, inadına şehirden şehire gelirseniz vereyim diye. Bir tane kendim yapmayı deneyeceğim. Üç boyutlu kalem. Sikle işi ben yapıyorum. Anam Squid Game'in katırdı da. Ondan geliyor. İnandınız mı lan? <laughs> Öyle durduğumun nedeni şu saçma şeyin ekran görüntüsüne girmesi için. Arkadaşlar bak, bunun yüzünden herkes hayatını kaybediyor. Lan bunda ne var la, ben bile yapıyorum. O sırada yapayım diyeceğim. Hı, hı. Aa kaçtı. Ara öldü la. <laughs> Roblox'umu geri ver ver ver. Merhaba. Sahte. Kelepçe. Oğlum az önce sohbet ettik, o zaman iki yıldır biz böyle duracağız. İyi misiniz la? Kamerayı kırdık. Yok, bir şey olmamış. İyi misiniz la? İyiyim kanka. Ha? Video çekiyorum. Tamam. Bana bak. Sahte. Squid Game. <laughs> Dur lan yerinde. Oğlum sen burada duracaksın.
beş dakika olsun geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tam geçiyoruz. Dikili danga. Aa! Dolandırıldık la. Yok varmış. Dikili danga gay. Dikili danga gay. Tinky winky nı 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 nı. Ha? İki dakika. Attı ya. Çok yapıyormuş. Attı. Attı. Attım. Attım. Yeniden başlayacağız. Attım. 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 Son bir tane kaldı. Attım. On bir. Sen buraya gel, kaçamazsın. Bir doğru düzgün. Uy yaptım yaptım yaptım. Haydi bay bay kanka. Görüşürüz. Anam çağırıyor. Görüşürüz. <laughs>